Bak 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 ekran paylaşıyorum. Gözü görüyor musun? Niye böyle lan? Bu olay değil.
Olmak benim gibi yok. Bu kadar nefret edilip bu kadar
hem sevilip de hem nefret eden biri. Yeah yeah. Oh.
Yepyeni bir gün, yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla selamlıyorum sizleri dostlar. Bugün bir Nisan ve bir Nisan'a özel artık oyunu bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Şaka lan şaka, gül diye.
Hayır.
İnanılmaz şey, inanılmayacak tarzda bir şakaydı değil mi bu videoyu açar açmaz?
Hmm, çok komik. Amına.
Midem bulandı abi.
İğrenç miydi biraz?
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıç.
Sen nesin, ne ayaksın? Çözemedim ben seni. Eriyon. Gözümün önünde eriyon.
Şurada adam var, alan dışından geliyor.
Aynen. Ya ulan Lego ya. Oğlum ben de inanıp sıkıyorum yani belki bottur diye.
Bilerek
Kurmalı yok ya.
Oh oh!
Ha ne oldu?
Mosin buldum.
Nasıl?
Mosin buldum.
Ateş ediyor mu?
Bakayım. Oh!
Bir Joker gülüşü atmam lazım. Nasıl atacağım bilmiyorum. Eğer ben gerçek Joker değilsem bütün dünya evet benim.
Eğer ben Joker değilsem tüm dünya alem beni s**sin. Koyayım Joker benim. Beni sinir etme bak.
Alo.
Oynasak eyvallah.
Ne yapıyorsunuz?
İyi.
Nasıl kıyafet? Yeni aldım. Bak bu da M S C.
Neden böyle bir ses?
Nasıl yani?
Ne bileyim, profiline çok alakalı.
Ee, o benim ama.
Vural abi nasıl?
Tamam sen değilsin demedim zaten. Sesinle çok alakasız.
Sesimi beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzım.
Kırılmış boğazımız.
Galiba Nova'dan tek parça halinde çıkmayı başarıyoruz arkadaşlar. Şu anlık bir sıkıntı görünmüyor. Bu büyük ihtimalle
Cem abinin bu botlarla ilgili bir sıkıntısı var.
Bot. Yaklaş. Öyle devam et. Hafif sağ yap. Topla. Şimdi düz gel. Evet, bir çeşit yapay geri zekalı arkadaşlar bu.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Kankacığım videoyu burada ufak bir bölüyorum. Çünkü hala videoya like atmamış olabilirsin. Like atarak kanalımıza destek olabilirsin. Şu aşağı tarafı bir kontrol et bakayım. Like'ını attıysan hadi videoya devam edelim. Ya bot bot.
Değil oğlum.
Bot değil.
Ha şey yayına bakıyor şu an. Yayına bakıyor şu an.
Ne oldu?
Beni germe.
Ne oldu ya?
Öyle oyun mu olur amına koyayım ya.
Arkadaşlar Melih'e P U B G Mobile oynattırmaya çalışıyorum. Çok zorlanıyormuş.
Zorlanmıyorum, öyle oyun mu olur amına koyayım.
Ne oldu ya?
<laughs> Saçma sapan bir oyun mu olur ya?
Öyle deme deme, birazdan gireceğiz birlikte. Arkadaşlar yeni videomuzun konseptini açıklıyorum. P U B G Mobile oynamayan arkadaşıma P U B G Mobile oynatmaya çalışıyorum challenge. E, bence gayet keyifli, güzel olacak. Eğer E H C kanalından izleyebilirsiniz. Şimdi gidebilirsin. Kendine çok iyi bak. Tanıtımımızı, viralimizi yaptık. Ne oldu, yok oldum bir nargilemin karşısında. Göt. Ee.
Alt tap yapmış.
Burada burada.
Sabit adamı vuramayan biri.
Kız bekler ama altmış bin U C beklemez.
Evet.
Oha, nasıl bağırıyor? Niye bağırıyor oğlum? Oha!
Oğlum nasıl bağırıyor?
Korktum anasını satayım. <laughs> Naruto ne oldu?
Devam et, devam et.
Abi yok yok ha valla döver abi boş ver.
Tamam, tablet çek elinden onu direkt, tablet çek elinden.
Tamam oğlum.
Tahmin bile edemiyorum.
Godzilla mı besliyorsunuz oğlum siz evde çocuk yerine?
Recep İvedik'te saldıran çocuk vardı ya.
<laughs>
Lan! Abla şuna bir zincir mincir takın, bir şey takın gibi böyle olmaz.
Barış abi şunun farkında mısın? Son birkaç e, aydır bende olan şeyler sende yok. Bunu fark edebiliyor musun sen?
İyi işte. Daha ne istiyorsun? Bende olan şeyleri de sende olmasın.
Yani ben sana bunu her seferinde niye yapıyorum biliyor musun? Hatırlıyor musun bir gün George Bull'da aylar aylar önce benim hesabımdaki o araba deseni yok diye Vural herkese sürdürüp hepsinde vardı. Vural bir de sen bin demiştin. Hatırlıyor musun o günü?
Evet.
Orada
Gelmesin artık kurumuş boğazın ya gelmesin ne olur, kurumuş boğazımı yapmayın. Allah rızası için yapmayın kurumuş boğazımı ne olur.
Bıraktığın çocuğa dön de bir bak istedim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Demin bir tane kız bana lobide dedi ki ne kadar iğrenç sesin var dedi.
Evet.
Nasıl evet? Ciddi misin şu an? Ciddi
Yeter!
misin bunu derken? Barış abi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Kurumuş boğazı kim yeter boğaz ya.
Sana şükürler olsun.
Ya onlar gaza ölecek ki. Bu haritada çok vurur.
Öldü o öldü. Allah. üç x yok. Alın beni, alındınız beni. Al beni, al al.
Oy, hadi bakayım. Kripto. Seni gönderdiğim yer kripto para birimi borsası.
Cem abi Entertainment'a dönmüştün. Ne oldu? Güzeldi, ben keyif alıyordum o videolardan ya.
Bıktık ya.
Anladım. Ping, ping sorunu yaşıyorsunuz, zor mu algılıyor?
Evet, ping sorunu yaşıyorum ya. Yani-
Ha, bir arıza kaydı oluşturmamı ister misiniz?
Yani arıza kaydı değil de bu genel olarak oluyor. Mesela tam böyle adamı vuracağım, böyle headshot falan atacağım. Direkt donuyor.
Evet.
Ping oluyor, bir şey oluyor. Ben P U B G Mobile oynuyorum birazcık. Bilmiyorum siz oynuyor musunuz P U B G Mobile ama e, Evet, yani sıkıntı yaşanabiliyor.
Evet, oynuyorum.
Ben yayın falan da yapıyorum ara sıra. Öyle oluyor bazen problem.
TikTok'ta mı?
Yok, yok TikTok'ta değil. Ben TikTokçu değilim. YouTube'dayım.
Var mı telde biri? Tel... Ne oluyor? Bak bak bak.
TikTok'ta mı?
Bak. Ha, nerede kaldı?
Ya bir şey söyleyeyim Furkan abi, e, ekmek çıkmış, sen değerlendiremediysen bilemeyiz. Ama ekmek çıkmış, ben sana söyleyeyim. O ekmeği ye yani. O ekmek ye ekmek.
Ya. Biz buradayız. Sizi ararık be biz iki saattir. Nerede kaldınız ya?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
nerede, Nerede? Nerede kaldınız bro? Where have you been?
Merhabalar. Merhaba. Abi bu ne heyecan ya böyle?
Sen bir git, ben diğeriyle konuşacağım. Diğeri biraz daha insana benziyor. Where have you been bro?
I am going to what's your name?
Vuracağız şimdi.
Kanka bir, bir otuz.
Aa, yanlışlıkla bitirdim bu arada. Yanlış, yanlış, Yanlışlıkla, yanlışlıkla bitirdim.
Bitirme be.
Şey, şey,
Vurma kanka, Cantu'nun F'ye basmıyor, o yüzden kaldırmıyorum.
Ben tuttum, ben tuttum.
Vurmayayım mı? Abi o benim.
Bilmiyorum bilmiyorum.
Bekle.
beş elli altım yok benim.
Herkes aynı anda atmasın, bekleyin. Aa, adamlar konuşuyor. Eller yukarı, eller yukarı. Polis, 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 bu baskındır.
Ne kadar bir süre daha böyle gidecek hiç bilmiyorum. Helal olsun size. Aa, dönüşmüyor parçacı.
Sen içeri geç, içeri. İçeri geç. İçeri geç. Ya ama
Baban geldi, Nick'e bak. Nick'i K D A'sı vuruşu. Artistik vuruşu. Artık hareketlere bak ya. Bir de silahı yan yatırıp falan vuruyor.
ben, ben beğendim abi. Gayet güzel yani.
Adamlar silahı bir de yan yatırıp vuruyor ya. Bu ayrı bayılıyorum böyle. Baban geldi. Baban şimdi geldi kardeşim. Kapıyı açtık. Hop, F B I open door. Bam.
Altı Orijinal olarak gelecek ve bu geldiğinde Weekend'e gidecek dostlar, haberiniz olsun.
Baban geldi. Nasıl lan? Weekend'i kaldırıyorlar mı harbiden? Benim hiç haberim yoktu. Bana ne ama. Zaten oynamıyorduk. <laughs> Şey gibi oldu bu. Yaşıyorken değeri bilinmeyen ünlüler ölünce değeri biliniyor ya. Aynı benim gibi olacak büyük ihtimalle. Ee, öyle.
Şimdi oğlum ben zaten selam yollar mal mısınız? Gene başladı. Şimdi yorumlarda on bin tane Ne var lan?
Barış abi. Joker sen değil miydin abi?
Ne?
Yerli Joker sen değil miydin?
Koyayım Joker beni, beni sinir etme bak.
Arkadaşlar şimdi fişeğe doğru bir bas bakayım. Uçak düşmeden yakalarsak güzel olur. Şimdi dostlar rakip fişek attı, onların silahları yok. Fişekten alacaklar. Engel olabiliriz.
Excuse me sir.
Yes.
But what would happen if for some reason we ignore somebody unlocked one hundred percent of the cerebral capacity?
one hundred percent?
Yes.
E, ve bizim de fişeğimiz var. Onların drop'una çökersek artı bizim fişeği alırsak.
Şuradan çıkacak önüme. Bir dakika. Anlamadım. Nereden çıkıyor lan bu? Nerede bu?
Şimdi bana üç yüz parçacık daha ver. Gerçekten başka bir şey istemiyorum. Kaç? Ay üç yüz değil, iki yüz bak çok istemiyorum. yedi bin U C iki yüz parça ver, başka bir şey istemiyorum.
Ekinle gel gel.
Alacağım gideceğim oyun içinde setimi deneyeceğim ver. Setimi deneyeceğim oyun içinde ver. Alacağım gideceğim parçası. Parçası ver. Ver.
Ver lan şunu. Bokunu çıkarma.
Burada adam ne arıyor? Dışarıdan giriyorlar. Aha. Giriyor. Lando. Git Allah aşkına ya.
Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Sadece buz diyarında vurma efekti var zannediyordum. Benim gibi zannederler yorumlarda belirtsinler. Çünkü bu çarka bir şey gelmiş ki dostlar, vurma efekti geliştirilebilir M on altı. Kan kokusu M on altı diye geçiyor. Atölyeye girdiğimizde
bir bardak su iç, su.
Oldum.
Kıyamam dönerim sebepsiz ağladın ya. Bir acı geçiyor sonun gözyaşında. Oo çok iyi lan. Kendi Türkiye yok.
Al kardeşim.
Al kardeşim gülüm.
Eline sağlık Yasin de Yasin.